İstanbul'da yaşadım, Dubai'de yaşadım, Oman'da yaşadım, Bodrum'da yaşadım.
Sevdiniz mi köyümüzü?
Ya cennetin ortasında yaşıyorsunuz abi. Müthiş vallahi billahi.
Ali abi bizimkini de küçümseme şimdi bak otomobil.
Hayır abi estağfurullah ya. <laughs> Sorsuz.
<laughs> Az önce buz gibi su içtin, ısınması geliyor abi. <laughs>
Kötü bir alışkanlığımız var Türk milleti. Biliyorsunuz tak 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 havayı ateş ediyoruz.
Bravo. Buradan Elazığlılar coştu abi.
Ha, Elazığ.
Yorumlara gelecek abi. X yazıyor abi üstünde. Elon Musk'tan önce sen keşfettin abi.
X abi. Ya sormayın. <laughs>
Sol tarafta elektrikli bir otomobil var. Test ediyorum. Gerçekten mükemmel bir otomobil ve şu anda şarj oluyor. Nasıl şarj oluyor? Yukarıda benim güneş panellerim var. Biliyorsunuz daha önce milyonlarca kişi bunu gördü. Şimdi bu güneş panelleri yukarıdaki güneş ışığını elektriğe çeviriyor ve ben bu otomobili şarj ediyorum. Yani yolculuğumu yaparken hiçbir şekilde çevreye karbon salmıyorum arkadaşlar. Ve aynı zamanda benzinli otomobillere göre de inanılmaz tabii ki uygun fiyatta yolculuk yapıyorum. Şimdi her şey böyle anlatınca güzel ama hayatta her şey tahmin edildiği gibi gitmiyor. Bazen sürprizler oluyor. Geçtiğimiz günlerde kötü bir sürpriz yaşadık. Ne oldu? Bir yılda düşen yağmur bir günde düştü ve burada bir sel baskını oldu. Sel baskını şöyle yollardan geldi geçti. Acayip bir gündü. Şu anda da siz videolarını izliyorsunuz. Çok şükür geride kaldı ama şöyle bir durum söz konusu sevgili dostlar. Epey karıştı buralar ve tozlar havaya kalkıyor. Şu anda bir otomobil geçtiğinde panellerimin üzeri maalesef bu tozlarla kaplanıyor. Benim ne yapmam lazım? Bu panelleri temizlemem lazım. Daha önce kendi imkanlarımla, yani işi bilmediğim için hortumu aldım, böyle su tuttum, bir şeyler yapıyordum. Sosyal medyadan da paylaştım. Dediler ki dur, ne yapıyorsun? Ne oldu dedim. O öyle olmaz. Daha profesyonel bir çözüm gerekiyor. Çünkü paneller önemli. Hakikaten önemli. Yani şu anda 10 kW'da ben otomobilimi şarj ediyorum. Bu panellere asla zarar gelmemesi lazım. Çözüm nedir? Yerli bir şirketimiz Eco-tron. Elazığ merkezli bir şirket. Gerçekten duyunca ben de şaşırdım. Tanışmak istiyoruz dedim. Köye kadar geldiler. Görmüş olduğunuz bu robotları geliştiriyor. Robotların adı Ecopak. Bu gördüğünüz robotlar panelleri temizliyor arkadaşlar. Farklı farklı boylarda ve görevleri var. Her birinin hedefi farklı. Şimdi biz ne yapacağız bu videoda? Yerli şirketimiz olan Ecotron'un Ecopak robotlarından bir tanesini, en uygun olanını seçeceğiz ve buradaki panelleri temizleyeceğiz. Temiz panellerle ne olacak? Benim elektrik üretme verimliliğim yükselecek. Yani bu tozlar çok önemli. Çünkü toz olduğu zaman elektrik üretme gücüm düşüyor. Bazen %10, %20 eğer kirliliğe göre çok daha fazla düşebiliyor. Bu da aslında sizin için para kaybı anlamına geliyor. O nedenle böyle profesyonel bir çözümle birazdan operasyona başlayacağız. Ama az önce dedim ya, Elazığ merkezli bir şirket ve şimdi o şirketin temsilcisiyle sizleri bir tanıştırayım. Nedir? Nasıl kuruldu? Nasıl bu aşamalara geldi? Ve bundan sonra ne yapacağız? Önce onları bir dinleyelim, sonra da operasyon vakti.
Ve yanımızda Eco-tron şirketinin kurucusu Ali Bey var. Ali Bey hoş geldiniz köyümüze.
Abi hoş bulduk.
<laughs> Nasıl, sevdiniz mi köyümüzü?
Merhaba. <laughs> Ya cennetin ortasında yaşıyorsunuz abi. Müthiş vallahi billahi.
<laughs> Yaşıyorsun bu hayatı diyorum.
<laughs> Ya, hayat sana hoş. <laughs> Elazığ'da öyle.
Abi keşke böyle daha fazla gelebilsem buraya.
<laughs>
Ya abi bir şey söyleyeceğim. Elazığ merkezli bir şirket. Tebrik ediyorum ya. Nasıl oldu abi bu şirketi kurmaya nasıl karar verdiniz?
Abi ben doğma büyüme Elazığlıyım.
Bunlar nasıl ortaya çıktı? Evet.
İşte İstanbul'da yaşadım, Dubai'de yaşadım, Oman'da yaşadım, Bodrum'da yaşadım. Böyle geniş bir yelpazede yaşadığım yerler var. Ondan sonra ben bir projeyi batırıp Elazığ'a geldim. Babamla bir gün televizyon seyrediyoruz. Babam dedi ki ya bu güneş meselelerine bir bak dedi ya. Olabilir dedi. Ben de o sırada belgesel çekme kafasındayım. Bir yandan da moda fotoğrafçılığı falan var. Çok karışık, tam çorba. Tamam dedim, olur, okey. Ertesi gün Türkiye'nin ilk lisanslı güneş enerji santrali ihalesi Elazığ için yapıldı diye bir haber çıktı gazetede. O zaman ilk panel görmemişim ben de hayatımda.
Allah Allah. İlk. Allah Allah.
Aldım, bir kart bastırdım kendime. Gittim Ankara'da şirketin merkezi. Dedim ki böyle böyle ben Elazığ'da EPC'nin ne demek olduğunu da bilmiyorum ama o sırada yani panel görmemişim düşünsene.
Evet.
Ya dedi sizi Allah mı gönderdi? Biz ya 3 gün sonra Elazığ'a geleceğiz. Yol, iz hiçbir şey bilmiyoruz. Arazinin yerini bilmiyoruz. Biz aldık o zamanlardan başladı başladı. O santralin de kurumda bayağı iş yaptık. Sonra dediler ki hadi Ali buraları bir yıka. Biz yıkayamadık.
Nasıl yani? <laughs>
8,5 megawatt. Biz panele bakıyoruz. Panel bize bakıyor. 30 kişi 150 ton su 30 günde çıkamadık işin içinden. Dedik ki bunun bir makinesi olması <laughs> lazım dedik.
Eyvah. Çok iyi ya.
Yaklaşık 7 sene oldu.
İnanılmazsınız. Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu makine öyle kolay bir makine değil yani. İşte atıyorum şimdi şu kapıyı açıp kapatan makine de makine. Yani buna makine dersek sıkıntı olur. Çünkü bunlar otonom da hareket edebilen, telefonla kontrol edilebilen bir robot.
Bunlar çatı temizliğinde kullanılan robotlar ama mesela çok büyük bir müşterimiz için otonom cihazlar da tasarladık. Sabah 5'te uyanıyor, kendi panelleri var.
Evet.
Makina 200 kilo ağırlığında 10,5 metrelik çok uzun bir makina. Kendi panelleri var üzerinde. Sabah uyanıyor, karşıya geçiyor. Bataryası bitiyor, bataryayı şarj ediyor. Sonra gerisin geri tekrar geliyor. Onu programlayabiliyorsunuz. Çünkü bunlar hani bizim burada gördüğümüz ölçekler mikro GES diyebileceğimiz ufak ölçekler ama mesela 20 bin tane paneli var mesela müşterimizin.
Tabii abi bizimki küçük kaldı ama abi bize yetiyor. Ali abi bizimkini de küçümseme şimdi bak otomobil.
Hayır abi estağfurullah ya.
<laughs> Otomobilleri şarj ediyoruz abi, yapma gözü.
<laughs> Küçümsemekten değil. Abi rica ederim.
Evin elektriği oradan geliyor bak abi.
Saygılar sonsuz.
Az önce buz gibi su içtin, o su nasıl <laughs> geliyor abi? <laughs> Eyvallah abi.
Panel sayısı artınca yıkama süresi artıyor.
Doğru.
Sıkıntı orada başlıyor. Mesela çoğu müşterimize verdiğimiz cihazlar yılda 200-250 gün çalışır. Bir organize sanayi bölgesinin çatısı sürekli abi bina kendisi kusar, yan fabrikadan yağ gelir, öbüründen çimento gelir.
Wow, çok iyi abi. Evet.
Aslında bakarsan panel temizliğinin bir numaralı faydası verimin artması gibi görünse de orası buzdağının sadece görünen kısmı.
Ne var abi başka?
Güneş panellerinin içindeki o hücreleri bir elektron barajı olarak görebiliriz.
Tamam.
Ve o barajın kapaklarında güneş açıyor.
Doğru.
Eğer siz oranın güneşini kapatırsanız herhangi bir gölge unsuruyla, panellerin üzerinde biz şimdi böyle muhabbet etseydik bizim gölgemiz de kapatacaktı.
Evet. Doğru.
Fakat ona bağlı olan diğer hücrelerden elektronlar gelmeye devam ediyor. Bizim gölgede kalan ve kapakları kapalı olan bir elektron barajımızın üzerinden de geçecek onlar.
Doğru.
Keban, Karakaya, Atatürk barajları birbirine entegredir. Su ondan salındığı zaman entegre bir şekilde salınması lazım. Ama siz bir hücreyi kapatıp diğer hücrelerden elektron akıttığınız zaman bu hareketli elektronlar bu gölgede kalan hücrenin üzerinden geçerken bir direnç gibi çalışıyor aslında bu hücrede. O zaman da hotspot dediğimiz aşırı ısınma noktaları. Yani normal panel 60-70 dereceyken hotspot 140, 150, 160 derecelere çıkıyor.
Wow.
Camın kırılması bile mümkün. Yani kendimiz gördük.
Allah Allah.
Dolayısıyla buzdağının üst tarafı evet verim inanılmaz artıyor. Alt tarafta panel sağlığı
Peki abi bir şey soracağım. Benim panelim kirli mi? Bunu nasıl fark ediyor? Yani birçoğunun paneli kirli. Ben görüyorum da.
herkesinki kirli. Kirlenmeyen panel olmaz.
Peki bunun şeyi nasıl anlayacağız abi? Yani biz yeni başladığımız için sosyal medyadan paylaşınca ben sizle bir şekilde tanıştım.
Evet, ben hemen gördüm. Abi hemen dedim yetişin Hakkı Bey'in <laughs> imdadına.
<laughs> Sağ ol abi, çok teşekkür ederiz. Nasıl olacak abi?
Şimdi güneş enerji santralleri pasif santrallerdir. Oynayan bir mafsalları yoktur, bakımları gerektirmez. Böyle bir intiba var. Kur unut. Aslında böyle değil. Çok nazlı, narin yerler buralar. Şöyle söyleyeyim size, kötü bir alışkanlığımız var Türk milleti. Biliyorsunuz tak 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 havayı ateş ediyoruz. Hakkı Bey, o mermiler geliyor, panelleri tuzla buz ediyor.
Evet. Evet.
Yani güneş enerji santralleri haftada bir, haftada iki gözle kesinlikle muayene edilmesi gereken yerler. Bir karga geliyor, iki panelin arasında DC kabloyu görüyor. Biz çok görürüz onu, çok şahit oluruz. Yani tutuyor, ya yılan ya solucan artık ne zannediyorsa bilmiyorum, çekiyor DC kabloyu.
Allah Allah.
İki panelin ortasından böyle pırt diye çıkıyor. Ya asla kuru unut yerler değil.
Anladım. Bakmamız lazım.
Mutlaka bakmak gerekiyor.
Nasıl yapıyoruz abi? Sizi mi arıyoruz? Yani sosyal medya hesaplarınıza mı ulaşalım?
Biz
Ne yapalım?
bu robotların üreticisiyiz.
Tamam.
Biz tabii arka planda panelle de çok alakamız olduğu için nasıl cihazlar tasarlanması gerektiği hususunda bir know-how'umuz vardı. Onları da buraya aktardık. Biz bunları sadece üretiyoruz ve müşterilerimize veriyoruz.
O zaman müşteriler bize bu panelleri kuran şirketler.
Müşteriler size bu panelleri kuran şirketlerin müşterileri.
Onların müşterileri, tamam.
Fabrikalar genelde, yani şu anda 200'e yakın robotumuz çalışıyor Türkiye'de.
O zaman Solar Çatı Utku'ya buradan sesleniyoruz. Utku, bu robotları müşterilerine haber ver.
<laughs> Utku Bey'e selamlar.
<laughs> Tanışıyor musunuz Utku'yla?
Utku Bey'le bir defa telefonda görüştük.
Evet, yüz yüze de görüşmenizde fayda var.
İnşallah. Tabii ki.
Çılgın birisi kendisi. Abi çok mutlu oldum ya. O zaman operasyona başlayalım abi. Şimdi burada farklı farklı. Mesela şurada farı olan bir tane robot var.
Üstad, o bizim amiral gemimiz.
O ne ya öyle?
Şimdi kısaca anlatayım sana. Bu 29 kiloluk.
Evet.
Bu çok hafif bir makine.
Evet.
60 santimlik bir fırçası var. Dakikada 26 metre maksimum ilerleme kapasitesi, hızı
Sanki bize bu arkadaş çalışacak gibi.
gibi.
Değil mi?
Gibi.
Bize, çünkü mikro bizimki.
Aynen. Bunun abisi şu iki beyaz yeni abi.
Evet.
Bunlar paletli sistemler. Dikkatini çekerse şunlar tekerlekli.
Aa, evet, bunu tank gibi.
Bunlar tank gibi.
Panellerin boyutları büyüdükçe biz de ağırlığı daha büyük alanlara yayabilmek için paletli sistemlere geçiş yaptık.
Abi bunları siz mi üretiyorsunuz?
Tasarımı, üretim, her şeyi bizde. Çok şükür hepsini Elazığ'da yapıyoruz.
Bravo.
Made in Elazığ.
Bravo. Bravo. Buradan Elazığlılar coştu abi.
Ha, Elazığ.
Yorumlara gelecek abi.
<laughs> Hatta ben size bir tane 8 köşe şapka getirdim Elazığ'ın meşhur şapkasından.
<laughs> Süper abi ya.
Onu da birazdan takdim ederiz.
Süper abi ya.
Bütün cihazlarımız bataryalı. Hepsi Li-ion bataryalı ve 2500 cycle, 1500 cycle oranında iki farklı tipte bataryamız var. Bunlar yani her gün bu cihazı çalıştırsanız 6-7 sene size batarya ömrü verebilecek.
Evet.
Bütün cihazlarımıza cep telefonuyla bağlanıyoruz. Bluetooth üzerinden aplikasyonlarımız var. Her cihazın aplikasyonu farklı işte.
Evet.
Mesela bunun hızı farklı, onun hızı farklı. Burada far opsiyonumuz var. Aplikasyonda işte far istiyorum. Valve opsiyonlarımız var. Sensörlü mesela bu cihaz sensörlü. Boşluğa geldiği zaman kendisi algılıyor ve duruyor.
X yazıyor abi üstünde. Elon Musk'tan önce sen keşfettin ha.
X abi. Ya sormayın. <laughs> Ya biz 3 senedir X'le beraberiz. X'in aslında olayı 4 yöne ok.
Abi şimdi şunu da merak ediyorum. Yani siz bunu yaptınız ya.
Evet.
Eco-tron Türkiye'deki sorunlara robotik çareler üreten bir şirket.
Biz aslında yani bu arkadaşlar bizim çalışmalarımızın ilk ticari meyveleri.
Bir tane ürünü.
Aynen. Bizim yaptığımız işte Multi-Purpose Electrical Vehicle.
Başka ne var abi?
Çok fonksiyonlu elektrikli araç.
Evet.
Şu anda prototipini tamamladığımız bir cami temizlik robotumuz var. Mesela bu evleri temizleyen düşük kapasiteli makinaların büyüklerini yaptık.
Çok iyi ya. Hı hı.
Ya da tarım makinaları.
Evet.
Yani bir serada ya da bir üzüm bağında siz bırakıyorsunuz o GPS ile kendi rotasında normal çapalama yapıp istenmeyen otlarla mücadele edebilen.
Evet.
Ya da geniş alan temizliği.
Çok iyi.
Ya biz bu platformu geliştiriyoruz. Bu platformun önüne fırça takarsanız temizlik makinesi, arkasına çapa makinesi takarsanız tarım makinesi, ortasına çim biçmeye takabilirsiniz. Sky is the horizon. Aklına ne geliyorsa yapılabilecek bir platform geliştiriyoruz biz.
Çok iyi abi, tebrik ederim. Abi vallahi sosyal medya hesaplarınızı, web sitenizi paylaşıyorum açıklama kısmında. Şimdi bu konularla ilgili olan şirketler zaten ulaşabilir.
Teşekkür ediyoruz valla.
Ama bir de şöyle bir şey gördüm abi sizde, ışık. Bu alanda kariyer yapmak isteyen genç arkadaşlar özellikle Elazığ ve çevresinde geçsin mi?
Ne olur.
Sizin kapınızı çalsın mı?
Ne olur.
Ya ben sizi ShiftDelete.Net'te izledim, bir çayınızı içmeye geliyor.
Ya ne olur.
Vallahi.
Herkesi bekliyoruz. Yani açık davet.
Adresi de yazıyorum abi, Elazığ.
Genç, orta yaşlı, yaşlı hiç sıkıntı yok. Elazığ'da yerimiz, şehir merkezindeyiz. Biz de bir köydeyiz bu arada.
Abi çok teşekkür ederim ya. Vallahi sağ olasın.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
O zaman hadi gel operasyona geçelim abi. Ekibiniz mükemmel. Araçlar buraya geldi arkadaşlar. Şimdi buradaki ECOPAK XS modeli bizim için uygun. Şimdi onunla beraber panellerimizi temizleyeceğiz. Panellerimiz şu anda ne kadar üretim yapıyor ona bir bakayım. Tabii bu güneşin açısı, saati ona göre de değişiyor. Ben bir ekran görüntüsü alayım arkadaşlar. Şu anda giriş yaptım. 7.2 kW enerji üretiyorum. Temizleyelim. Temizledikten sonra ne yapacağız? Ne kadar artacak? Bunları göreceğiz. En azından panellerimizin sağlıklı olduğunun bilincinde olacağız. Hadi başlıyoruz.
Ve mutlu son, yani temizlik tamamlandı. Panellerimiz çok daha temiz. Ara birime baktığım zaman da daha verimli olduğunu fark ediyorum arkadaşlar. Bence temiz enerjiyi kullanan, benim gibi mikro ölçekte ya da daha büyük ölçekte bu işi yapan kişiler panellerin temizliğine mutlaka dikkat etmeli. Hangi şirketleri neden arayacağını zannediyorum bu videoda çok daha net bir şekilde anlamış olduk. Öncelikle yerli girişimimize Eco-tron'a çok teşekkür ederim. Bize bu konuda destek olduğu için. Temiz enerji konusunda, yenilenebilir enerji konusunda elimden geldiği kadar bu deneyimleri sizlerle paylaşmaya, bu konuları gündeme getirmeye devam edeceğim. Umarım başarılı olabilmişimdir. Benden şimdilik bu kadar. Bol güneşli günler diliyorum. Hoşça kalın.